Bismihi Subhane. Risaleinur talebelerinden bir kısım kardeşlerimin, benim haddimin çok fevkinde hüsnü zanlarını tadil etmek için ihtar edilen bir muhaveredir. Bundan kırk sene evvel, büyük kardeşim Molla Abdullah rahmetullahi aleyhle bir muhaveremi hikaye ediyorum. O merhum kardeşim, Evliya-i Azime'den Hazreti Ziyaettin'in Kuddise Sırruhu has müridiydi. Ehli tarikatça mürşidinin hakkında müfritane muhabbet ve hüsnü zan etse de, makbul gördükleri için o merhum kardeşim dedi ki, Hazreti Ziyaettin bütün ulumu biliyor. Kainatta Kutb-ı Azam gibi her şeye ıttılağı var. Beni onunla rapt etmek için harika makamlarını beyan etti. Ben de o kardeşime dedim ki, sen mübalağa ediyorsun. Ben onu görsem çok meselelerde onu ilzam edebilirim. Hem sen benim kadar hakiki onu sevmiyorsun. Çünkü kainattaki ulumları bilir bir Kutb-ı Azam suretinde tahayyül ettiğin bir Ziyaettin seversin. Yani o ünvanla bağlısın, muhabbet edersin. Eğer perde-i gayb açılsa, hakikati görülse, senin muhabbetin ya zail olur veyahut dörtte birisine iner. Fakat ben o zat-ı mübareği senin gibi pek ciddi severim, takdir ederim. Çünkü sünnet-i seniye dairesinde, hakikat mesleğinde, ehli imana halis ve tesirli ve ehemmiyetli bir rehberdir. Şahsi makamı görülse, değil geri çekilmek, vazgeçmek, muhabbette noksan olmak, bilakis daha ziyade hürmet ve takdirle bağlanacağım. Demek ben hakiki bir Ziyaettin'i, sen de hayali bir Ziyaettin'i seversin. Benim o kardeşim insaflı ve müdakkik bir alim olduğu için benim noktayı nazarımı kabul edip takdir etti. Ey Risaleinur'un kıymetli talebeleri ve benden daha bahtiyar ve fedakar kardeşlerim! Şahsiyetim itibariyle sizin ziyade hüsnü zannınız belki size zarar vermez. Fakat sizin gibi hakikat bin zatlar, vazifeye, hizmete bakıp o noktada bakmalısınız. Perde açılsa, benim baştan aşağıya kadar kusuratla avlude mahiyetim görünse bana acıyacaksınız. Sizi kardeşliğimden kaçırmamak için kusuratımı gizliyorum. SaidNursi. Bismihi Subhane. Bir hafta evvelki mektubunuza karşı hüsnü zannınızı bir derece cerh eden benim cevabımın hikmeti şudur ki, bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki, her şeyi kendi hesabına aldığı için, faraza hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zattaki bu zamanda gelseydi, harekatını o cereyanlara kaptırmamak için siyaset alemindeki vaziyetten feragat edecek ve hedefini değiştirecek diye tahmin ediyorum.
Hem üç mesele var. Biri hayat, biri şeriat, biri iman. Hakikat noktasında ve en mühimmi ve en azamı iman meselesidir. Fakat şimdiki umumun nazarında ve hal-i alem ilcaatında en mühim mesele, hayat ve şeriat göründüğünden, o zat şimdi olsa da, üç meselenin birden umum ruyu zeminde vaziyetlerini değiştirmek, nev-i beşerdeki cari olan adetullah'a muvafık gelmediğinden, herhalde en azam meseleyi esas yapıp, öteki meseleleri esas yapmayacak. Ta ki iman hizmeti, saffetini umumun nazarında bozmasın ve avamın çabuk ifade olunabilen akıllarında, o hizmet başka maksatlara alet olmadığı tahakkuk etsin. Hem yirmi seneden beri tahripkârâne eşeddü zulüm altında o derece ahlak bozulmuş ve metanet ve sadakat kaybolmuş ki, ondan belki yirmiden birisine itimat edilmez. Bu acip halata karşı fevkalade sebat ve metanet ve sadakat ve hamiyet-i İslamiye lazımdır. Yoksa akim kalır, zarar verir. Demek en halis ve en selametli ve en mühim ve en muvaffakiyetli hizmet, Risaleinur şakirtlerinin daireleri içindeki kutsi hizmettir. SaidNursi. Bismihi Subhane. Bu seneki Ramazan-ı Şerif hem alem-i İslam için hem Risaleinur şakirtleri için gayet ehemmiyetli ve pek çok kıymetlidir. Risaleinur şakirtlerinin iştirak-ı âmâl-i uhreviye düsturu esasiyeleri sırrınca, her birisinin kazandığı miktar, kardeşlerine aynı miktar defter-i amaline geçmesi, o düsturun ve rahmet-i ilahiyenin muktezası olmak haysiyetiyle, Risaleinur'un dairesine sıdk ve ihlas ile girenlerin kazançları pek azim ve küllidir. Her biri binler hisse alır. İnşallah enval-i dünyeviyenin iştirakı gibi inkısam ve tecezzi etmeden, her birisinin defter ameline aynı geçmesi, bir adamın getirdiği bir lamba, binler aynelerin her birisine aynı lamba inkısam etmeden girmesi gibidir. Demek Risaleinur'un sadık şakirtlerinden birisi, Leyle-i Kadr'in hakikatını ve Ramazan'ın yüksek mertebesini kazansa, umum hakiki sadık şakirtler, sahip ve hissedar olmak, vüs'at-ı rahmet-i ilahiyeden çok kuvvetli ümit varız. SaidNursi. Bismihi Subhane. Birinci mesele. Kardeşlerimizden birisinin namaz tesbihatında tekasül göstermesine binaen dedim. Namazdan sonraki tesbihatlar tarikat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatu vesselam ve velayet-i Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam bir evradıdır. O noktadan ehemmiyeti büyüktür.
Sonra bu kelimenin hakikati böyle inkişaf etti. Nasıl ki Risalete inkılap eden Velayet-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam bütün velayetlerin fevkindedir, öyle de o velayetin tarikatı ve o velayet-i kübranın evrad-ı mahsusası olan namazın akabindeki tesbihat, o derece sair tarikatların ve evratların fevkindedir. Bu sırdaki şöyle inkişaf etti. Nasıl zikir dairesinde bir mecliste veyahut hatm-i Nakşiye'de bir mescitte birbiriyle alakadar heyet-i mecmuada nurani bir vaziyet hissediliyor. Kalbi hüşyar bir zat namazdan sonra Subhanallah, Subhanallah deyip tesbihi çekerken, o daire-i zikrin reisi olan Zat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam müvacehesinde yüz milyon tesbih elinde çektiklerini manen hisseder, o azamet ve ulviyetle Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah der. Sonra o serzakirin emri manevisiyle Elhamdülillah, Elhamdülillah dediği vakit, o halkayı zikrin ve o çok geniş bulunan Hatme-i Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam dairesinde yüz milyon müritlerin Elhamdülillah, Elhamdülillahlarından tezahür eden azametli bir hamdi düşünüp, içinde Elhamdülillah'la iştirak eder ve hakeza. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve duadan sonra La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah otuz üç defa o tarikat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam halkayı zikrinde ve hatme-i kübrasında sabık mana ile o ihvan-ı tarikatı nazara alıp o halkanın serzakir olan Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselama müteveccih olup elfu elfi salatin ve elfu elfi selamin aleyke ya Resulallah der diye anladım ve hissettim ve hayalen gördüm. Demek tesbihat-ı salatiyenin çok ehemmiyeti var. İkinci mesele. otuz birinci ayetin işaretinin beyanında يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ dünya bahsinde denilmiş ki, bu asrın bir hassası şudur ki, hayat-ı dünyeviyeyi hayat-ı bakiyeye bilerek tercih ettiriyor. Yani kırılacak bir cam parçasını baki elmaslara bildiği halde tercih etmek bir düstur hükmüne geçmiş. Ben bundan çok hayret ediyordum. Bugünlerde ihtar edildi ki, nasıl bir uzv-ı insani hastalansa, yaralansa, sair aza vazifelerini kısmen bırakıp onun imdadına koşar. Öyle de hırs-ı hayat ve hıfzı ve zevk-i hayat ve aşkı taşıyan ve fıtrat-ı insaniyede derc edilen bir cihazı insaniye, çok esbapla yaralanmış, sair letaifi kendiyle meşgul edip sukut ettirmeye başlamış. Vazife-i hakikiyelerini onlara unutturmaya çalışıyor.
Hem nasıl ki bir cazibedar, sefihane ve sarhoşhane şaşalı bir eğlence bulunsa, çocuklar ve serseriler gibi büyük makamlarda bulunan insanlar ve mesture hanımlar dahi o cazibeye kapılıp hakiki vazifelerini tatil ederek iştirak ediyorlar. Öyle de bu asrın hayatı insaniye, hususan hayatı içtimaiyesi öyle dehşetli fakat cazibeli ve elim fakat meraklı bir vaziyet almış ki, insanın ulvi latifelerini, kalp ve aklını nefs-i emmarenin arkasına düşürüp, pervane gibi o fitne ateşlerine düşürttürüyor. Evet, hayat-ı dünyeviyenin muhafazası için zaruret derecesinde olmak şartıyla bazı umur-u uhreviyeye muvakkaten tercih edilmesine ruhsat-ı şeriye var. Fakat yalnız bir ihtiyaca binaen, helakete sebebiyet vermeyen bir zarara göre tercih edilmez, ruhsat yoktur. Halbuki bu asır, o damar-ı insaniye o derece şırınga etmiş ki, küçük bir ihtiyaç ve adi bir zararı dünyevi yüzünden elmas gibi umur-u diniyeyi terk eder. Evet, insaniyetin yaşamak damarı ve hıfz hayat cihazı bu asırda israfat ile ve iktisatsızlık ve kanaatsızlık ve hırs yüzünden berekatın kalkmasıyla ve fakr-ı zaruret-i maişet ziyadeleşmesiyle o derece o damar yaralanmış ve zedelenmiş ve mütemadiyen ehli dalalet nazar-ı dikkati şu fani hayata celbede ede, o derece nazar-ı dikkati kendine celbetmiş ki, edna bir haceti hayatiyeyi büyük bir mesele-i diniyeye tercih ettiriyor. Bu acip asrın bu acip hastalığına ve dehşetli marazına karşı, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın tiryak misali ilaçlarının naşiri olan Risaleinur dayanabilir. Ve onun metin, sarsılmaz, sebatkar, halis, sadık, fedakar şakirtleri mukavemet edebilir. Öyleyse her şeyden evvel onun dairesine girmeli. Sadakatle, tam metanetle ve ciddi ihlas ve tam itimatla ona yapışmak lazım ki, o acip hastalığın tesirinden kurtulsun. SaidNursi. Bismihi Subhane. Hafız Ali'nin kendi üstadı hakkında benim haddimden pek çok ziyade isnat ettiği meziyet ve masumiyeti, onun masum lisanıyla hakkımda medih olarak değil, bir nevi dua olarak tasavvur ediyoruz. Hem Hafız Ali'nin Sav gibi yerler, kariyeler ve Isparta bir medrese-i Nuriye hükmüne geçmesi ve Risaleinur'un sadık şakirtleri harikulade olarak günden güne yükselmeleri ve tenevvür etmeleri, bizleri belki Anadolu'yu, belki alem İslam mesrur-u müferrah eden bir hakikatlı haber telakki ediyoruz.
Ahirdeki muhbir-i sadıkın haber verdiği gibi manevi fütuhat yapmak ve zulümatı dağıtmak, zaman ve zemini hemen hemen gelmektedir diyen fıkrasına, bütün ruhu canımızla rahmet-i ilahiyeden dua ile niyaz ediyoruz, temenni ediyoruz. Fakat biz Risaleinur şakirtleri ise vazifemiz hizmettir. Vazife-i ilahiyeye karışmamak ve hizmetimizi onun vazifesine bina etmekle bir nevi tecrübe yapmamakla beraber, kemiyete değil keyfiyete bakmak, hem çoktan beri sukut ahlaka ve hayat-ı dünyeviyeyi her cihetle hayat-ı uhreviyeye tercih ettirmeye sevk eden dehşetli esbab altında, Risaleinur'un şimdiye kadar fütuhatı ve zındıkanın ve dalaletin savletlerini kırması ve yüz binler biçarelerin imanlarını kurtarması ve biri yüze ve bazen bine mukabil yüzer ve binler hakiki mümin talebeleri yetiştirmesi, Muhbir-i Sadık'ın ihbarını aynen tasdik etmiş, vukuatla ispat etmiş ve ediyor. Ve inşallah hiçbir kuvvet Anadolu'nun sinesinden onu çıkaramaz. Ta ahir zamanda hayatın geniş dairesinin asıl sahipleri, yani Mehdi ve şakirtleri Cenab-ı Hakk'ın izniyle gelir, o daireyi genişlettirir ve o tohumlar sümbüllenir. Bizler de kabrimizde seyredip Allah'a şükrederiz. SaidNursi. Bismihi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvelce hayat-ı dünyeviyeyi hayat-ı uhreviyeye tercih etmeye dair yazılan iki parçaya tetimmedir. Bu acip asrın hayat-ı dünyeviyeyi ağırlaştırması ve yaşama şeraitini ağırlaştırıp çoğaltması ve hacat-ı gayrı zaruriyeyi görenekle, tiryaki ve müptela etmekle hacat-ı zaruriye derecesine getirmesiyle hayatı ve yaşamayı herkesin her vakitte en büyük maksat ve gayesi yapmıştır. Onunla hayatı diniye ve ebediye ve uhreviyeye karşı ya set çeker veya ikinci, üçüncü derecede bırakır. Bu hatanın cezası olarak öyle dehşetli tokat yedi ki, dünyayı başına cehennem eyledi. İşte bu dehşetli musibette ehli diyanet dahi büyük bir vartaya düşüyorlar ve kısmen anlamıyorlar. Ez cümle gördüm ki, ehli diyanet, ehli takva bir kısım zatlar bizimle gayet ciddi alakadarlık peyda ettiler. O bir iki zatta gördüm ki, diyaneti ister ve yapmasını sever. Ta ki hayat-ı dünyeviyesinde muvaffak olabilsin, işi rast gelsin. Hatta tarikatı keşif ve keramet için ister. Demek ahiret arzusunu ve dini vezaifin uhrevi meyvelerini dünya hayatına bir dirsek, bir basamak gibi yapıyor. Bilmiyor ki saadet-i uhreviye gibi saadet-i dünyeviyeye dahi medar olan hakaik-ı diniyenin fevaid-i dünyeviyesi, yalnız tercih edici ve teşvik edici derecesinde olabilir.
Eğer illet derecesine çıksa ve o amel hayrın yapılmasındaki maksat o fayda olsa, o ameli iptal eder, laakal ihlası kırılır, sevabı kaçar. Bu hasta ve gaddar ve bedbaht asrın bela ve vebasından ve zulüm ve zulümatından en mücerrep bir kurtarıcı, Risaleinur'un mizanları ve müvazeneleriyle neşrettiği nur olduğuna kırk bin şahit vardır. Demek Risaleinur'un dairesine yakın bulunanlar içine girmezse tehlike ihtimali kavidir. Evet, yestahibbûnel hayâted dünya alel âhire işaretiyle bu asır hayat-ı dünyeviyeyi hayat-ı uhreviyeye, ehli İslam'a da bilerek tercih ettirdi. Hem bin üç yüz otuz dört tarihinde başlayıp öyle bir rejim ehli iman içine sokuldu. Evet, alel-ahire cifir ve ebced hesabıyla bin üç yüz otuz üç veya dört ederek aynı vakitte eski Harb-i Umumi'de İslamiyet düşmanları galebe çalmakla muahede şartını dünyayı dine tercih rejiminin mebdeine tevafuk ediyor. iki üç sene sonra bilfiil neticeleri görüldü. SaidNursi.